Şimdi de Florya'ya Galatasaray idmanına uzanacağız değerli izleyenler. Arkadaşımız Emre Kaplan'a merhabalar diyeceğiz. Emre, mutlu günler. Galatasaray Rigas maçı öncesinde keyifli bir antrenman yapıyor. Batshuayi'nin de doğum günü kutlandı. Hem maçla ilgili hem doğum günüyle ilgili gelişmeler için sözü sana bırakmış olalım.
Teşekkürler. Biz de Florya Metin Oktay tesislerinden mutlu günler, yayınlar dileyelim. Senin de ifade ettiğin gibi Galatasaray Rigas Skola maçı öncesinde son antrenmanını gerçekleştiriyor. Dakikalar önce başladı çalışma ve onun öncesinde de Michy Batshuayi'nin doğum günü, otuz birinci yaş günü kutlandı. O görüntüleri ekrana yansıtmıştık. Tabii burada ortak dilek, ortak temenni şampiyonluklar ve kupalar oldu. Michy Batshuayi'nin de yeni yaşında takım arkadaşlarıyla ve personelle pastayı üflerken dileği bu yönde oldu. Bunu da paylaşmış olalım. Galatasaray Avrupa'da iyi bir başlangıç yaptı. Avrupa Ligi'nde PAOK maçı ile birlikte hem oyun olarak hem sonuç olarak istediğini alan bir Galatasaray vardı ve Rigas deplasmanında da yine avantajını sürdürmek istiyor Sarı Kırmızılılar. Rakibi karşısında kazanarak ikide iki ile puan tablosunun üst sıralarındaki yerini korumak istiyor Sarı Kırmızılı takımda. Dün tabii merak edilen, cevap, cevabı merakla beklenen soru yanıtını buldu. Victor Osimhen'in sakatlık durumu. Kasımpaşa maçında ilk yarının son dakikalarında bir problem yaşamıştı ve oyuna devam edememişti. İkinci yarıya başlayamamıştı Victor Osimhen. Dün M R'ı çekildi. M R sonucu açıklandı. Sol üst arka adalesinde kanama ve zorlanma olduğu tespit edilmişti. Victor Osimhen yarınki maçın kadrosunda yer almayacak. Bugün de şu anda antrenmanda yer almıyor ama hafta sonu Alanyaspor'la oynanacak maç öncesinde takıma belki katılma durumu söz konusu olabilir. Ama en net olarak şunu söyleyebiliriz ki milli ara sonrası takıma katılması bekleniyor. Victor Osimhen'in uzun süreli bir problem yaşamadığını söyleyelim. Bu anlamda Galatasaray taraftarı adına da tabii ki hem taraftar adına hem teknik heyet adına pozitif bir gelişme olarak değerlendirebiliriz. Onun dışında yine Galatasaray'ın yarınki maçta eksikleri Fernando Muslera. Young Boys maçında gördüğü kırmızı kart nedeniyle üç maç ceza almıştı. Muslera yarın forma giyemeyecek. Yine Günay'ın kaleyi korumasını bekliyoruz. Onun dışında da transfer döneminin son günlerinde kadroya katılan Roland Sallai da Avrupa listesinde yer almadığı için yine yarınki maçın kadrosunda olmayacak. Bugün de antrenmanda yer almadığını söyleyelim Sallai'nin. Dönen isim Hakim Ziyech. Galatasaray'da bir süredir takımdan ayrıydı. Milli arada, ilk milli arada Fas milli takımında bir problem yaşamıştı Hakim Ziyech. Sonrasında tedavisi için Hollanda'ya gitti. Fenerbahçe derbisi öncesinde İstanbul'a döndü. Hatta derbide de takımla birlikteydi ve geçtiğimiz hafta itibariyle bireysel çalışmalara başlamıştı. Aslında PAOK maçı öncesinde sahada rejenerasyon ve bireysel çalışmalara başlamıştı. Bugün itibariyle de takıma katıldığını söyleyelim. Henüz yarın oynayabilecek durumda gözükmüyor ama yine de artık takımla birlikte çalışmalara başladığını ve takıma katıldığını söyleyebiliriz. Hakim Ziyech'in yarınki maçta Nasıl bir kadro görebiliriz ondan da bahsetmekte fayda var. Kalede Günay olacak Fernando Muslera'nın yokluğunda az önce de ifade ettiğimiz gibi. Savunmanın sağında yine Kaan'ın forma giymesini bekliyoruz. Stoper ikilisinde Abdülkerim, Davinson Sanchez, sol tarafta İsmail Jakobs, orta sahanın merkezinde Sara Torreira, onların önünde Mertens, kanatlarda Barış Yunus ve ileride de Mauro Icardi gibi bir on bir Galatasaray adına yarın sahada olmasını beklediğimiz kadro olacak. Antrenmanın ilk bölümü, taktiksel çalışmaya geçmeden önceki bölümü her zaman olduğu gibi UEFA organizasyonlarında basına açık olarak gerçekleşiyor. Şu anda da Galatasaraylı oyuncular bu bölümü gerçekleştiriyor. Okan Hoca antrenmanı yakından takip ediyor. Oyuncuların bir hayli yakınında, elinde de notları var muhtemelen. Bu ısınma bölümü bittikten sonra taktiksel çalışmaya geçildiğinde oyuncuların aktaracağı hem rakibe dair hem de kendi oyun planlarına dair bazı, bazı notları şu anda elinde taşıyor Okan Hoca da. Yardımcıları da yine antrenmanı yakından takip ediyor. Bu antrenmanın ardından, bu çalışmanın ardından Sarı Kırmızıların Riga yolculuğu başlayacak. Özel bir uçakla Riga'ya geçecek, Letonya'ya geçecek Sarı Kırmızılı takım. Akşam saatlerinde Okan Buruk'un bir basın toplantısı var. Yanında bir oyuncuyla birlikte maç öncesi resmi basın toplantısında yer alacak Okan Hoca ve yarın da gruptaki ikinci maçında, grup demeyelim tabii ki, Avrupa Ligi'ndeki ikinci maçında Rigas Skola'nın konu olacak. Sarı Kırmızılar iyi başladığı Avrupa Ligi'nde ikinci maçta da yine bu avantajını sürdürmek istiyor. Dediğimiz gibi ilk bölüm basına açık olarak gerçekleşiyor antrenmanda. Yavaş yavaş da bu bölümün sonuna doğru geliyoruz. Galatasaray hazırlıklarını tamamlıyor ve sonrasında da Riga yolculuğu başlayacak. Biz hem bugün hem basın toplantısına dair görüntüleri hem de yarın maça dair görüntüleri yine A Spor ekranından takip edip aktarmayı sürdüreceğiz diyelim. Sözü tekrar sana bırakalım Ömer.